Pençe altı konuşuyor. Burada yalnız değiliz.
Hüseyin, görüntü mü var?
Kurtlar geldi komutanım.
Oo, dostlarımız gelmiş.
Kokumuzu almış olmalılar.
Fena mı işte Hüseyin? Kurdun olduğu yerde çakallar gezemez. Bizi koruyorlar.
Biz nöbetteyiz. Siz rahat olun komutanım.
Komutanım kasma kendini. Kasma sal gitsin ya. Canın yanıyor biliyorum.
Kasmıyorum zaten Bora. Ayrıca canım falan da yanmıyor.
Boşuna Selçuk'la iddiaya girdiniz. Benim elim tüy gibidir. Hissettirmeden dikiveririm vallahi.
Yok, bu iddiayı da kaybedemem. Sen de batır biraz şu iğneyi be kardeşim. Ne öyle üstten üstten dikiyorsun? Kumaş yırtığı mı bu?
Karışmayın işime.
Ben bilirim. İsmail Başçavuş eski topraktır. Koymaz ona böyle şeyler.
Yok ya. Ruhu çekilmiş sanki. Göz kapağı bile kıpırdamıyor abi.
Bora.
Üzgünüm Bora Çavuş. İddiayı kaybettin. Geçmiş olsun komutanım.
Eyvallah Sabri.
Ah ben dedim ama. İsmail Başçavuş ruh adamdır dedim. Mimik vermez dedim.
Ne kazandın Selçuk?
Büyük bir şey değil komutanım. Bir hafta boyunca akşam yemekleri bedavaya geldi.
Ulan ben de bir şey zannettim ha.
Hadi Selçuk Devrem, sıra sende.